Ehl-i sünnet itikadını anlayabilmek için ehl-i sünnet itikadı umdelerini inşallah dersimizin ilerleyen bahislerinde detaylı olarak göreceğiz. Orada yer alan her bir madde niye yer almış? Bunlar içerisinde tarihte oluşmuş bir takım fırkaların iddialarına reddiye mahiyetinde, mukabele mahiyetinde maddeler de var. Bu maddeler bizim itikat metinlerimizde neden yer almış sorusunun cevabını bu arka planda ancak bulabiliriz. Onun için bu arka planı bu şekilde vermeye gayret ediyoruz.
Belki de yeri gelince hocam çok kısa değinmemizi icap edecek.
Evet, evet,
Daha önce anlattığımız için yeterli olacak yani.
evet, evet.
Ondan dolayı evet hocam.
Bir de tabii bu arka planda sizin de belirttiğiniz gibi tarihte kalmış fırkalar var. O fırkalara da biz kısa kısa başlıklar halinde değinip geçeceğiz. Tarihten günümüze sarkan bir fırka olarak Şia'nın özellikle bugün etkinliğini hayli artırmış bir vaziyette olması dolayısıyla nedir iddiası, inancı, üzerine konuşlandığı zemin nedir sorusuna cevap olması bakımından da bu arka planı verme ihtiyacı hissettik. Gerçekten bunu bilmeye ihtiyacımız var. Çünkü Şia'nın çok yoğun bir propaganda faaliyeti var. Benim bilebildiğim kadarıyla bugün sadece 100'ün üzerinde uydu kanalı var Şiilerin. Yani bu uydu kanalları vasıtasıyla dünyanın bütün dillerinde yayın yapıyorlar ve bu propagandayı çok etkin biçimde sürdürüyorlar. İnsanımızın bu propaganda karşısında donanımlı olması lazım. Bir Ehl-i Beyt söylemi adı altında yürütülen bu propaganda, bir mazlumiyet söylemi altında yürütülen bu propagandanın asıl mahiyeti nedir? Tarihte bu propagandayı yapanların ataları ne türlü icraatları yapmışlar? Bunları bilmekte fayda var. Bizi dinleyenlerin bunu bilmesinde fayda var. Bunun için bir miktar uzattık.
Zaten hocam geçen haftaki takiye meselesini iyi anlarsak akaid olarak geçen hafta onlar demişti.
Evet, evet, evet.
Evet yani hocam. O zaman yani daha dikkatli dinleriz veya mesafemizi ayarlarız ona göre.
Tabii ki, tabii ki, şüphesiz. Şimdi tarih içerisinde Şiilerin ortaya koyduğu icraatlar var. Sadece Emevi ve Abbasi iktidarlarına karşı bir takım münferit çıkışlar halinde isyanlardan ibaret değil bu. Aynı zamanda Karmatilikte olduğu gibi mesela, Haşhaşi hareketinde olduğu gibi, Fatımiler Devleti'nde olduğu gibi, Safeviler Devleti'nde olduğu gibi, tarih içerisinde bunlar iktidar gücünü ellerine geçirdikleri anda, tıpkı bugün İran devriminden sonra İran'da olduğu gibi ilk yaptıkları iş Sünni kıyımı olmuştur.
İran'da böyle mi olmuş hocam yani?
Hiç şüpheniz olmasın.
Evet.
Hiç şüpheniz olmasın. Bugün İran'da devrimden itibaren Sünniler üzerinde izlenen politikanın mahiyeti hakkında çok fazla insanımızın bilgisi yok.
Zannediyorlar ki orada bir İslam devrimi oldu. Bu İslam devrimi oradaki Müslümanlara da, Sünni Müslümanlara da inançlarını rahatlıkla yaşama imkanı verdi. Hayır. Bakın İran'da Hristiyansanız rahat yaşarsınız. Bütün kiliseleri açıktır Hristiyanların. Yahudiyseniz rahat yaşarsınız. Bütün havraları açıktır. Başka din mensubuysanız rahat yaşarsınız. Ama Sünniyseniz hiç şansınız yok. Hiç kimse bugün, hiç kimse İran'da, özellikle Belucistan bölgesi yoğun bir Sünni nüfusa sahiptir. İran'da yaşayanların en az %25'i Sünnidir. Fakat hiç kimse bugün İran'da yaşayan bu nüfusun kendine mahsus bir camisinin, kendine mahsus bir okulunun, kendine mahsus bir medya organının bulunduğunu söyleyemez. Böyle bir imkanları yok. Kitap basamazlar, eğitim yapamazlar, dertlerini anlatamazlar.
Hayat hakkı yok yani.
Hiçbir hayat hakkı yok. Üstelik sesini biraz yükselten hemen kıyıma uğrar, kaybolur. Orada Sünnilerin yaşadığı kaç tane kıyım olmuştur, soykırım olmuştur. Fakat bunlar medyaya aksetmediği için insanımızın bundan haberi genellikle olmuyor. İran kapalı bir toplum çünkü. Buradan Türkiye'den ya da başka yerlerden turistik gezi mahiyetinde bir takım insanları, gazetecileri, yazarları alır götürürler. Orada kendi istedikleri yerleri gösterirler. İşte bakın İran budur derler. Onlar da gider kendi memleketlerinde İran'ın propagandasını yaparlar.
Program dahilinde gösterilecek yerler gösterilir.
Evet.
Tamam.
Gösterilir. Bunlar setup'tır, yani kurgudur.
Evet. Çok.
Orada hiçbir Sünniyle görüştürülmezler. Hiçbir Sünni ileri gelen alimle görüştürülmezler. Halkla görüştürülmezler. Sünni insanlarla görüştürülmezler. Çünkü bunlar olduğunda oradaki gerçek ortaya çıkar.
Gerçek ortaya çıkar.